Evet bayanlar baylar, herkese selamünaleyküm. Bugün sizlere elli bir elli iki lira civarında, yani elli liraya kısacası aldığım tıraş makinesini göstereceğim. Well Power adlı Çin malı bir marka. Gördüğünüz gibi normalde sakal tıraşı yapıyor. Makine arkadaşlar gayet iyi çalışıyor. Çalışması gayet iyi. Yağı var. Kulak burun deliklerini almak için ucu var. Bir de saç tıraş ucu var arkadaşlar. elli liraya bu zamanda hiçbir şey kalmadı artık. Ama çiçek sepetinde böyle bir tıraş makinesi var, işinize yarayacaksa. Bir tıraş bile, en ucuz tıraş şu anda otuz kırk lira arkadaşlar. Ve ben elli liraya bu makineyi aldım. Bir tane tıraşı rahat çıkardı. Uçlarını buradan böyle ayarlayabiliyorsunuz. Bakın ince kısa diye. Ve elli liraya şu makine bedava. Markası Well Power. İhtiyacınız varsa eğer yalnızca şu ucu kullanabilirsiniz. Bakın şurada düzeltme, yanları düzeltme ucu var. Çok ucuz yani, bedava fiyata tıraş makinesi veriyorlar diyebiliriz. Bunu pek kullanmadım ama güzel iş görür yani. Şarjlı kablosu da var. Kablosunu ayırdım. Ve elli liraya Trendyol'dan şey işte gitti, gitti çiçek sepetinden, çok özür dilerim, aldığımız tıraş makinesi. Ben memnun kaldım. Almayı düşünenler için de bu videoyu yüklüyorum arkadaşlar. Çin malı, çok büyük bir şey beklemeyin. Hani size iki tıraş çıkarsa kendi parasını kurtarıyor. İki tıraş çıkarsa sizin saçınızı sakalınızı kendi parasını kurtarıyor. Saç çok iyi kesmiyor arkadaşlar. Sakal da çok aşırı iyi kesmez ama gene idare eder yani. Çok aşırı kaba sakal olmayanlara. Düzeltmek için kullanmak isteyen, yani saç düzeltmek, sakal düzeltmek için birebir hiç sıkıntı yaşamazsınız. Ama komple saç keserken biraz zorlanıyor uç. Onu size söyleyeyim. Çok aşırı değil ama biraz zorlanıyor. Ben kendi kafamın saçlarını bununla kestim ve saçlar bu durumda şu anda. Benimki de kaba sayılabilir. Kendim kestim bu tıraş makinesiyle. Sakalları burunla düzeltiyorum. Sakal üstleri o sıfır ucuyla alıyorum. Ben memnun kaldım. elli lirada şu aralar bedava arkadaşlar. elli liradan daha ucuza da bir makine bulamazsınız yani. Kendinize iyi bakın. Goy goycu seviyorum seni. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar.